Hayır sen engelli değilsin ki bende.
Yok bende.
Kendi var. Gir Instagram'ına seyret. Ben gidince girersin.
Allah senin cezanı vermesin.
Ben gidince girer.
Hayır. Göreceğim bak bana diye göstermeden ne boklar yiyor. Benim izin oraya yazmazsam eğer benden izinsiz mayolu resmim koydu diye. Ama Instagram. Hani bende yok.
Ne aa, benim gireceksin gir. İşte o benim ya, bas ona. Ha al.
Hani nerede?
Bak.
Bunlar dünkü. Dünkü bu.
Ay, içtim hepsini. Burada telefonunuz var. Hayır. Sonra. Tamam sonra seyret, gidiyorum.
Nereye?
Bir diş fırçası mı istiyorsun? Kapat şimdi onu, kapat. Geri git, geri git ha. Kapat.
Niye gidiyorsun?
Flörtüme. Ay ciddi söylüyorum. Niye inanmıyorsun?
Ağzına bir vuracağım şimdi. Yalan.
Tamam. Peki sana göre yalan.
Çek resmini bakayım göster erkeksen.
Niye merak? Ha, niye göstereyim?
<laughs> Gösteremiyorsun tabii, yok.
Ya niye herkes sana mecbur muyum? Sen meraktan çatlıyorsun.
Ben niye çatlayayım ya?
E tamam göstermiyorum.
Gösterme.
Göstermiyorum.
Gösterme.
Tamam o zaman ne istiyorsun?
Bak terliği fırlatırım şimdi ağzına.